Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Samsung Tablet P U B G Mobile kasma sorunu nasıl çözümlenir, bunu sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Tablet cihazlarda yaklaşık olarak bir buçuk gigabayt boş alan gereksinimine sahip olan P U B G Mobile bu gereksinimine yetinmeyip daha fazlasını istiyor. Mobil cihazınızın depolama alanında ne kadar fazla boşluk varsa oyun o kadar rahat çalışıyor. Sistemine depolama alanını aktif olarak kullandığını düşünürseniz bu oyunu rahatça oynamak için en az iki üç gigabayt arası boş alanınızı hazır tutmanız gerekiyor. Ee, öncelikle e, tablet cihazınızda çok kullanmadığınız uygulamaları kurtulun ve yıllardır yüzüne bakmadığınız fotoğrafları, videoları silin. E, P U B G Mobile'i de son sürüme güncelliyorsunuz. Bunları yaptığınızda ve Samsung tabletinizin e, bütün özellikleri P U B G Mobile'i desteklediğinden eminseniz kasma sorunundan da direkt olarak kurtulabilirsiniz. Dediğimiz gibi bu aslında Samsung tabletinizin aşırı e, bir şekilde e, depolama alanı sorunu yaşamasından dolayı e, P U B G Mobile'de kasma sorunu yaşadığınıza işaret etmektedir. Bunun da bilgisini paylaşalım sizlerle. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.